Evet dostlar, Supercar Collection Simulator'ın yeni bölümünde karşınızdayım. Ben oyunu kayıt dışında bayağı bir oynadım. En son bölümde, en son yayınlanan bölümde gün kaçtı hatırlamıyorum. Şöyle söyleyeyim. Kasiyerleri 4 dedim. Dükkanı da şu hale çevirdim. Genişletme falan satın almıştım. Rafları böyle yaptım. Şu oyun masalarının hepsini kaldırdım. Sadece bunları koydum. 3 tane. Bunlar da pardon şöyle göstereyim. Saati 125 dolarmış bunların bir tanesinin. 3 tane koydum. Bu üçü gün boyunca bu elemanların, çalışanların maaşını çıkarıyor. Diğerlerinin saati 50 dolar, 25 dolar falan da en pahalısı bu. Bunları koydum 3 tane. Onun haricinde işte raflarda şeyler var. Bizim şu an sattığımız bütün ürünler var. Şöyle göstereyim. Mobilyalarda artık açılacak bir şey kalmadı. Şunu açmıştık zaten en son. Bunlar hep araba şeyleri, sergileme rafları. Burada da bundan aldık mı biz ya? Aldık galiba. Burada da işte bu ikisi açıldı. Daha hala açılacak olanlar var. Yetenek kartlarında zaten bir şey yok. Araba kutularında da bir şey yok. Şunu bilerek açmadım. Para var. 20.000 var. Şunu bilerek açmadım. Beraber açarız diye. Neden bu kadar ilerledin diyeceksiniz. Çünkü alsat yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Bir de şöyle göstereyim. Şurada 3860 tane araba var. Bu çok, bol bol kutu açtım. Yani şöyle göstereyim. Basic'te her arabadan birer tane bırakıyorum. Koleksiyonu tamamlamak için. Basic koleksiyonda sadece bir araba kaldı. Faster'da da bir araba kalmış. Pro serisinde galiba burada 3-4 bayağı var. 4, 8, 11 tane araba burada kalmış. Pro'dan bayağı açmamız lazım. Elite'de de bayağı var. 2, 4, 8 tane de burada var. Pro, Elite, Faster, Şampiyon serisi daha kutu açmadık. Şampiyon serisine gelmedik. Bunlar nereden geldi diyeceksiniz. Bunların hepsini şöyle göstereyim. Şurada bir otomat var. Bu otomattan boşalttım hep. Onun haricinde sadece al sat yaptım. Yani al sat doldur, al sat doldur, al sat doldur. O şekilde bu hale geldi dükkan. Bir de dediğim gibi koleksiyonda mesela diyelim şurada iki tane varsa birini satıyorum. Bir tanesini bırakıyorum. Hemen mesela şunu koyalım. Satış fiyatında bu arada piyasa satış fiyatının üzerine %10 koyuyorum. Başka var mı? Mesela iki tane diyor, birini daha sat.
Burada 2 diyor. Piyasa fiyatının üzerine. Ha, direkt otomatik %10 koyuyor herhalde. 2 diyor. Bunu da satalım. Tamam. 4 tane varmış bak mesela bundan. 2. 3 tane koyalım. Bir tanesi elimizde kalsın. Şundan da bir tane koyalım. 3 tane varmış. 1. İkisini koyalım. Şundan da 2 tane var. Birini koyalım. 2 tane var. Birini koyalım. Tamam, 9 dolar, 8 dolar, 7 dolar falan. Şurada var mı? Faster serisinde burada varmış mesela 2 tane. %10 fazlası. Piyasa fiyatının %10 fazlası, okey. 4 tane varmış bundan bak mesela 1, 2, şu üçünü koyalım. Şu ikisini koyalım. Bayağı kutu açtım. Yani şöyle söyleyeyim. Steam'de bunun başarımı var. 1000 kutu aç diye. Mesela şundan 1000 kutu işte. Şundan maviden 1000 kutu, yeşilden 1000 kutu. Şöyle düşünün. Yani iki tanesini falan tamamladım. Başarımların iki tanesini tamamladım. Şu Faster'la Pro olması lazım. Şu. Basic'le Faster'dan biner kutudan fazla açtım. Başarımları tamamladım yani o derece bir psikopata bağladım. Siz hesap edin. O yüzden de işte o yani onları izletmek sürekli aç, al, aç, al, aç çok sıkar diye de orayı açıkçası koymadım. Kayıt dışı oynadım. Şu arabaları dolduralım. Bunlar son zaten. Bunları da koyduktan sonra daha buna ilişmeyeceğim. Şey alacağız. Lisans açacağız. Yeni araç için. Yeni kutular için. Şunu da koy. Tamam. Şimdi bir günü bir atlayalım. Yeni güne başlayalım. Yeni güne başladığınızda buradaki otomat doluyor. Onu da göstereyim. 25 dolara buradan indiriyorsun. Ne gelirse şansına. Gerçi görüyorsun da yani arkaları görmediğin için buradan eksik arabalar düşebiliyor. O yüzden de burayı böyle komple indiriyorum. Burayı komple boşaltıyorum. Para var zaten. Gün boyu burayı boşaltıyorum mesela. Ki o arabaların birçoğu buradan çıktı işte.
Yani açmadığımız o özel serinin arabaları full buradan çıktı. Belki elimde olmayan bir şey çıkar. Denk gelir diye bunu da her gün boşaltıyorum zaten. 25-25 gidiyor. Çok önemli değil. İyi para kazanıyoruz. Bunu varmış mesela. Bu da varmış. Bunlar hep varmış. Ama arada güzel dediğim gibi yani epik araba düşebiliyor. Buradan da. Geçen mesela bir tanesini buradan buldum. Bu kadar kolye açtım. Bir tanesi buradan düştü. Bak mesela yeni araç 43 dolarlık. Onu da ekledik şeye. Koleksiyonumuzda onu da ekledik. Tamam, burayı boşalttık bugün. Şimdi hemen biz dükkanımızı açalım. Dükkanda bizlik bir şey yok. Dükkanı kasiyerler idare ediyor. Biz hemen maaşları ödeyelim 700 lira. Şu lisansı alalım. Şampiyon serisi lisansını alalım. Tamam mı? 1, 2, 1, 2. 4 kutu alalım. 5200 dolara. Şunları bir açalım. Bakalım ne çıkacak. Ya oyunun en başındaki şeyler var ya, kutular. Bunlar sattığıma çok bir şey kutu diyorum ya. Oyunun en başında bize çıkan arabalar vardı ya, pahalı arabalar. Onları sattığıma çok pişmanım ya. Keşke satmasaydım. Şimdi o arabaları çıkarmak için götümüzü yırtıyoruz. Haydi bismillah. Şuradan başlayalım açmaya. Şampiyon serisi. Bakalım. Bak yeni araç gelmiyor düşün. Ben birçoğunu almışım. Bir tane yeni araç geldi. Burada böyle mouse'un tuşuna basmaktan mouse bozuldu. Bunun epiği acaba kaç paradır? Buradan çıkacak özel arabalar mesela. Satış fiyatı ne kadardır acaba? Satışlar başladı arkada. 91 dolar. Lan bunun mavisi bile, yani mor kutusu bile 90-100 dolar ediyor. Level 26'yız. Şuraya bak, kutunun ölüsü 100 dolardan fazla veriyor. Bunun satış fiyatı ne kadar acaba ya?
Hadi bakalım. 487 dolara mor mor araç verdi, düşün. Hayırlısı. Ya bu da mor 73 dolar, öbürü de mor 470 dolar. Ben fiyatlandırmayı çözemedim. En boktan geldiği zaman 25 dolar civarı veriyor. Yani hiç para etmeyen bir şey çıksa 20, ama gördüğüm kadarıyla her pakette bir şey oluyor, baksana. Her pakette bir, mesela en boktanı 25 dolar. Her pakette para edecek bir şey var aslında. Üf. Bunun moru, yani moru 470 dolarsa ben sana söyleyeyim. Pembesi 230 dolar falansa bunun bir tane turuncu muruncu kırmızı bir şey düşürsek muhtemelen 2-3 bin dolar eder bu. Kutuyu bitirdik. Şunu ver. Pardon. 230 dolar. Arka planda oynadığım işte tamamen buydu. Sürekli bunu yapıyordum. 135 dolar. 650 dolar. Bundan bayağı bir kutu açmak gerekecek. Neyse, gene de yeni arabalar geliyor. En azından koleksiyonu tamamlıyoruz. Bu güzel yanı var. Kasada 15.000 dolar oldu bak. 16.000 dolara gidiyor. İyi satış yapıyoruz ya. Valla. Şunları da, yani şu kolileri açayım komple. Daha açmayacağım zaten. Dükkana bir düzenleme yapalım. Ben onları gene bununla kutuları kayıt dışı açarım yine. Koleksiyonu doldurmak amaçlı. Büyüme satın alalım. Bir de şu bir hafta alalım bunları koymaya. Bu seriyi de koymaya ya da raf mı alsak yoksa fazlalıkları mı kaldırırız bilmiyorum, bakarız. Ama şöyle bir şey okudum internette. İçerideki mağazadaki şey sayısı ne kadar yüksekse, ürün sayısı ne kadar yüksekse müşteri gelme sıklığı o kadar artıyormuş diye okudum.
Yani sadece bu oyunla ilgili değil, işte Süpermarket Simülatör ve hani bu tarz böyle oyunlar için, kasa oyunları için böyle bir muhabbet varmış. Muhtemelen bu oyunda da kullanmışlardır o şeyi, arka planda o yazılımı. İyi, yeni araçlar geliyor. Aha şu kaç? 633 dolar, güzel. Bir tane turuncu kırmızı bir şey at ya. Bu arada şu tek tek hani 40 kutu alıyoruz ya. Yani bu değil. Böyle toptan değil. Şu tek tek aldığımız 40'lı kutulardan daha çok şey düşüyor. Epik araç, yani özel araç daha çok düşüyor. Ya ben nereden baksanız hani bugüne kadar mesela kayıt dışında atıyorum 20 tane epik araba yakaladıysam o 12-13 tanesini şeyden yakalamışımdır. Tekli 40'lı kutulardan, yani böyle toplu aldığınızda toplu kutulardan düşme şansı daha az gibi gördüm ben. Bilmiyorum yani. Yorumlara yazarsınız eğer oynayan varsa. Bu oyunu ben kayıt dışında da oynayacağım. Amacım full artı full bütün genişlemeleri alıp full artı full bir dükkan yapıp bütün koleksiyonu da tamamlamak. Aynı zamanda Steam başarımlarını da full tamamlamak. Yani 100 saat de sürse tabii ki 100 saat video çekmem ama ben bunu arka planda oynarım. Bundan dediğim gibi yani 3-5 bölüm daha yaparız. Seriyi de noktalarız 3-5 bölüme çünkü hani kart açma, yani şu kutu açma mevzusu hariç sadece dükkan büyüteceğiz vesaire. Gördüğüm kadarıyla daha açılacak bir şey de kalmadı. Yani o şey zamazingolarından var. Satılabilecek zamazingolardan var 3-5 tane. Şu anlatmak istediğim, bu kutulardan daha çok düşüyor. Öyle bir planım var. Müşteri bitti mi ya? 23.000 dolar mı kazandık? Şurayı da açalım. Muhtemelen şu koliyi de satmayacağım bu arada. Bu koliyle raf düzenlemesi yaparız.
Daha şu şeyleri satmıyorum. Bu yedek parçalar, medek parçalar falan, işte araç lastikleri, araçları işte ittirme zıplatma şeyleri falan filan zamazingoları var ya, daha onları satmıyorum. Bir de onları da koymak lazım aslında. Belki de onun müşterisi de yani gelecek gelemiyor belki de yani oyunun arka planında. Daha fazla müşteri gönderecek sadece onları almaya mesela. Belki de gönderemiyor. Onları da koymak lazım. O yüzden dükkanı büyütmek lazım ve raf koymak lazım. Ya bu sadece şurayı düzenleyeyim de işte boş bir boşluk açayım da olacak gibi değil sanki. Bu kadar kutu açtık ve hiçbir bok çıkmayacak. Bu arada gerçek saatle saat 11'de karşıdaki şey açılıyor. Bu neydi? Hırdavatçı gibi bir yer var ya. Toptancı. Bunların toptancısı gibi bir yer var. Ne diyorlar ona? Adı aklıma gelmedi şu an. Bit pazarı gibi. Dükkan var ya, gerçek saatte 11'de açılıyor. Şu an saat 22:57 bende. Yani akşam 11'de çekiyorum bu videoyu. Oraya da bir uğrayalım. Orada da mesela şeyler olabiliyor. Bulabilirseniz epik kartlar oluyor. Bu sefer şeye bakacağım ama. Yerde bir kutular var. Onlara bakacağım. Geçen akşam kayıt dışı oynarken sadece raftakilere bakmıştım. Hızlı olsun diye. Rafta göremedim araçları. Muhtemelen kutularda. Aha geldi bir tanesi. 1012 dolarmış. 11'e 3 var saat. Tamam, şu kutuyu satmayacağım. Bunu da açmayacağım. Şöyle yapalım. Şunu ver bana. Şunu ver şunu. Aç şunu. Tamam bırak. Oha, buradan hiç satılmamış mı? Buradan da satılmamış. Vay anasını. Şunu al. Şurayı da topla. Şu iki taneyi de ver bana.
Tamam. Şurası ya dediğim olay. 60 saniye var. Son bir dakikaya girmişiz. Gerçek saatle gece 5'te, sabah 11'de, akşam 5'te ve gece 11'de açılıyor burası. 60'tan geri sayacak. Şu an 2 dakika falan var. Bu arada biz dükkanımızı düzenleyelim. Şunları buradan alalım. Şuralara dağıtalım. Bir tane kaldı. Bir taneye burada yer var mı? Yok. O bir taneyi de açarız. Aha geldi. Yeni mi? Yeni mi değil. Ah be. Yeni olay da orada şeyi tamamlardık. Seriyi tamamlardık. Şimdi şu şeyci dükkanına mı gidelim? Bit pazar dükkanına mı gidelim? Daha hala 60 saniyeden fazla var. Bunu ver bana. Bugün adam gibi ürün satamamışız ya. Niye öyle olmuş? Şu mavilerden bir tek oradan var. Bugün dükkanda adam gibi satış olmamış. Basic'lerden bayağı gitmiş. Tamam. Saat 22.59. Aslında sayması lazım geri. Bu arada dükkanda bayağı ürün var ha. Şimdi şunları buraya aktarabilir miyiz? Aktarırız. Şunları buraya ver. Oraya şampiyon serisini koyacağım. Bunlar ne lan? Ha, bunlar şeyler. Şunlar. Bir daha bir bakalım. Tamam, okey. Şurayı komple aldım. Bunun içinde iki tane kaldı herhalde. Şurayı bir kere daha kontrol edeyim. Allah Allah, saat 11. Niye açmadı? Enteresan. 11'i 2 geçiyor saat.
Allah Allah, enteresan. Neyse. Açmadı. Garip. Şimdi dostlar, siparişim ulan sipariş verecektim, günü atladım. Neyse. Günü bir geçelim. Maaşları öde. 1 2 1 2. Şunlardan bir alalım. Şunları bir satmaya başlayalım. İkişer pakette ben bunlardan alıyorum. Videodan sonra bunları açarız. Açarım daha doğrusu. Tamam. 17.000 lirayı burayı gömdük. Yarış pistleri de iyi gidiyor. 4.000 lirayı da buraya göm. Şunu da ver. Tamam, 1000 liramız kaldı. Şimdi bunun 8'lisini şurada satalım. Elite Box. Siz şurada durun. Şimdilik. Bu yetenek kartlarını ver. Bu burada değil. Şurada değil. Şu üstteymiş. Bu yetenek kartları neredeydi? O da buradaymış. Sen şurada bir dur. Sen de şurada bir dur. Düzlerin yeri orası. Sarıların yeri de burası.
Okey. Bunun kırklısı. Bunu da burada satalım. Bunun fiyatını piyasa fiyatı 250 dolara gidiyor. Piyasa fiyatına %10 ekleyelim. Tamam, siz şurada bir durun şu an. Size ihtiyacım yok. Önden bir benim şeyi açmam lazım. Dükkanı bir açmam lazım. Sizlik bir şey yok. Heh, şunu da alalım. Bunun diğer kırklısı nerede? O da burada. Bunu da şurada satalım. Biraz karman çorman oluyor ama. Ver bunu da babacım. Tamam, şu bir tane de şurada kalsın. Bu neydi? Bunlara şu anda gerek var mı? Buraya değil ya. Buraya. Bunlara şu anda gerek yok aslında. Seni de şöyle koyalım. Şu neydi? Tamam, sen de kal. Şu yarış pistini ver. Başka yarış pisti almamışız. Zaten para da kalmadı. Tamam, bunlar da böyle dursun şimdilik. Okey. Hatta ver şunu. Bunu da buraya atalım. Tam yarış pistini koymayacağım. Dükkanımızı açalım. Şuradan da indirebileceğimiz bir şeyler varsa indirelim. Yalnız parayı eritmişiz biraz. Satış yapmamız lazım. 25-25 vuruyoruz ama. Bir sonraki bölümde dükkanı büyütelim. Raf alalım. Ve şu elimizdeki sikko sikko arabaları kutulayalım. Bir de öyle onları da satalım. Çünkü bayağı yüklü miktarda elimde şu an çöp araba olması lazım. Oradan da deli para kazanırız. Şu an çünkü hepsi bana giriyor.
Ulan bu kadar buna para vereceğimize sanki kutu açsak daha hayırlı gibi. Çünkü artık burası da bitti. Burayı da kuruttum. Buradan da bir şey çıkmamaya başladı. Evet. Buralar satılıyor ediliyor. Kaç araba var bende? 4497. Spesiyel araç 1'miş. Hatıra araçlarından buraya kadar almışız. Hatıra araçları çıkmıyor. Bir de bu hatıra araçları galiba şeymiş. Ekstralardan da. Bakın şu ekstralar var ya, şunların neredeyse tamamını, hatta neredeyse değil, tamamını şu karşıdaki dükkandan şundan buldum. Raflarda buldum. Evet dostlar. Bir sonraki bölümde dediğim gibi kutu yapacağız. Dükkanı büyüteceğiz. Ben biraz daha burada kutu açarım. Biraz sermaye yapıp gelirim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.